Deniz anası taklidi yapayım mı?
Yap bakayım. Hem trafikte hem yatakta söylenilen kelime.
Hmm.
Görmemen gereken neyi gördünüz?
Size bir hikaye anlatacağım. Bunun hakkında çok iyi bir hikayem var. Bir gün eve geldim. Çok sıkışmıştım ama.
Tamam.
Bayağı sıkışmıştım. Tuvaleti açtım. Bir de ne göreyim?
Selam uşaklar, ben Miraç. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün sokak röportajına başlıyoruz. P U B G Mobile'de yapılmamış. Daha önce ben daha görmedim böyle röportajlar. Real hayatta yapılan sokak röportajlarından örnek e, sorular bularak e, güzel bir videomuza başlayacağız. Fazla uzatmadan ben direkt videoya geçmek istiyorum. Videoyu birinci şahıs çekeceğim. Yani yanına böyle yaklaşacağım. Evet, ben e, buradan başlıyorum insanların yanlarına gidip tanışıp sorular sormaya. Şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım. E, merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Kolay gelsin. E, nasılsınız, iyi misiniz? İsminiz neydi acaba?
İyiyim. Nairobi ben.
Hmm, kim?
Nairobi.
Nairobi. He, isminiz çok güzelmiş. Size bir sorum olacaktı eğer izninizle.
Teşekkür ederim.
Biz röportaj çekiyoruz da hemen bir sorumuzu soracağız.
Buyurun tabii.
Ee, en çok elinize aldığınız şey nedir?
Tabii. Ee, mouse'dur yani.
Mouse. Hmm.
Başka şeyler de var ama onları burada söylemek çok sokak röportajında olmaz, mümkün olmaz.
Yok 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 yok. <laughs> Yok yok. Kam Sonra kameralara sıkıntı
Mouse diyelim.
Kolay gelsin.
çıkabilir. Evet evet, teşekkürler. Ay, merhaba.
Deniz anası taklidi yapayım mı?
Buyurun.
Deniz anası taklidi yapayım mı?
Yap bakayım. <laughs> Şunu alır mısın? Güvenlik. <laughs> Güvenlik yok mu? Güvenlik. Alır mısınız şunu?
Ne, ne tür insanlar var ya?
So yani sorunlu insana var hanımefendi cidden. Biz işte böyle uğraşıyoruz. Her gün uğraşıyoruz bu şekilde. <laughs> İnsanları sıkıntılarıyla. Biliyorsunuz ki. Neyse, görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Bunu yayınlıyorum o zaman.
Görüşürüz.
Bunu yayınlıyorum.
Sıkıntı yok, yayınlayabilirsiniz.
Çok sağ olun. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Şuradan ben size bir öpeyim ben sizi. Teşekkürler. E, korona var. Korona var pardon.
Görüşürüz. Korona var, evet, mesafeli.
Hadi iyi günler. iyi günler. Sağ olun.
İyi günler.
Evet, devam ediyoruz şöyle. Bakalım etrafta insan. Aa, birini bulduk. Merhabalar beyefendi. Ya da hanımefendi.
Merhaba.
Tipinize bakayım. E, merhaba beyefendi. İsminiz?
Metehan.
Metehan. E, Metehan Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Allah'a şükür. Size bir soru soracaktım ben.
Evet, dinliyorum.
E, en çok elinize aldığınız şey nedir acaba?
Vallahi en çok elime aldığım şey şöyle söyleyeyim. Telefon alıyorum yani şahsen.
Telefon alıyorsunuz. Ha, güzel.
Evet.
Biz de zaten insanların yüzde doksanına sorduk. İnsanların yüzde seksen ve doksan olarak olarak e, telefon alıyorlarmış ellerine. yüzde onu da başka bir şey alıyormuş. Tamam, neyse, onu söylemesek de olur yani, no problem. Ee, nasıl gidiyor? İyi misiniz?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere o zaman. Teşekkürler. Bunu yayınlıyorum.
Görüşmek üzere.
Yayınlayın.
Çok sağ olun. Bay bay, görüşmek üzere. Bir tane vurabilir miyim? Çok tatlısınız da. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet. <clears throat> Şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakıyoruz insanlarımız. Evet, yeni bir insanımızı gördük burada. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Lütfen şöyle biraz mesafeli duralım. Tabii öncelikle Covid önlemleri yüzünden.
Tabi tabi. Tabi tabi. <laughs> Kusura bakmayın. Tabi tabi.
Rica ederim.
<laughs> Arkadaki arkadaki ne yapıyor? <laughs> Evet, e, şey. E, isminiz neydi acaba? Uzak duralım, uzak duralım.
Hüseyin Saplar.
Hüseyin Saplar. <laughs> Saplar Bey. E, size bir soru sorabilir miyim?
Evet. Evet.
Röportaj yapıyoruz da insanlarımızla.
Tabii ki önce isterseniz şöyle buyurun. Misafir edeyim sizi.
Tabi tabi geldim geldim tabi.
Buyurun efendim.
Tabi yukarı neden çıkıyoruz ki beyefendi?
Şöyle balkona çıkalım. Rahat rahat.
Geldim, tamam tamam geldim. Evet. <clears throat>
Şöyle buyurun, size bir tane de içecek ısmarlayayım.
Çok sağ olun. O silahı bırakırsak sevinirim. Korona var.
Tabii ki, tabii ki.
Çok sağ olun. Evet beyefendi. Sorumuzu soruyorum o zaman.
Tabii buyurun.
Görmemen gereken neyi gördün?
Ya çok küçük yaşlardaydım sanırım.
Evet.
Bunun benden olamayacağını düşündüm.
Evet.
Sonra baktım ki benim bir uzuvummuş.
Aa.
Yani kollarım çok kısa.
Aga be.
Dedim bu benim değil.
Anladım. Kimin kolları?
Benim kollarım.
İyi günler.
İyi günler.
Kapa kapa. Ee, görüşmek üzere.
Yine bekleriz.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Ee, Saplar Bey.
Görüşmek üzere.
Ay şey Mustafa değil mi isminiz?
İyi günler. Hayır, Hüseyin Saplar.
Hüseyin Saplar Bey. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Evet, şöyle bakalım başka kimler yazarmış. Ha, merhabalar hanımefendi.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız hanımefendi? İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. İsminiz neydi acaba?
İsmim Esra.
Esra. Hmm. Esra Hanım, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Röportaj yapıyoruz da böyle insanlarımıza röportaj soruyoruz. Birkaç sorum olacaktı size.
Aa, öyle mi? Hangi kanal?
Hangi kanal? Miraç Mandıralı.
Yakışıklı.
Aa, öyle mi? Severek izliyoruz.
Buyurun. Buyurun.
Kim ya?
Sevgilin var mı senin?
Var, başım bağlı. Lütfen başımdan gider misiniz?
Yok, olmak ister misin?
Hanımefendi, video çekiyoruz burada, gider misiniz? Böyle insanlar ya, Allah Allah.
Ne kadar terbiyesizler var.
Ne kadar ne kadar. Hanımefendi, sorumu soruyorum o zaman. Hazır mısınız?
Tabii ki. Tabii ki hazırım.
<clears throat> Görmemen gereken neyi gördünüz?
Size bir hikaye anlatacağım. Bunun hakkında çok iyi bir hikayem var.
Tamam, buyurun.
Bir gün eve geldim. Çok sıkışmıştım ama.
Tamam.
Bayağı sıkışmıştım.
Geçmiş olsun.
Tuvaleti açtım. Bir de ne göreyim.
Ne?
Bir de ne göreyim. Aklın hayalin şaşar.
Ne gördün?
Biri bir sıçmış.
<laughs>
O kadar korktum ki. O evden hemen uzaklaştım. Gördüğüm en kötü şey buydu.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
O günden beri hayata küstüm.
<laughs> Aga bey, <laughs> yakabilir miyiz? Yakabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sizin için yakıyoruz bugün. Muhalefet olan yok mu?
Merhaba
Teşekkür ederim.
<laughs>
hanımefendi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şu an gözlerim doldu.
Ben Hüseyin Saplar.
Çok kötüyüm.
Sizi isterseniz hemen böyle kollarımda sakinleştirebilirim.
Geçmiş olsun. Lan git!
Aa, ne kadar da sapık bir adam.
Yürü! Yürü! Kaybol! Ben sizi korurum hanımefendi. Çok teşekkür ederim röportaj için. Bunu yayınlayayım ister misiniz?
Teşekkür ederim. Tabii ki tabii ki yayınlayabilirsiniz.
Çok sağ olun.
Bütün insanlar öğrensin bunu.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ee, öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Korona var.
Ben de öpüyorum.
Uzaktan öpüyoruz. Bay bay.
Aa, öpmüyorum. Korona var. Bay bay.
Uzaktan öpebilirsiniz. Sıradaki e, geliyoruz şöyle bakalım. Şöyle. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. İsminiz neydi acaba?
Enes Gökçek.
Enes Gökçek. Enes Gökçek Bey merhabalar.
Evet.
Nasıl gidiyor hayat?
Merhaba. İyi işte ne olsun. Sizi evime misafir edeyim.
Eve ben eve eve gelmiyorum. Korona var da. Sağ olun, teşekkür ederim bu arada.
Ben ünlü oldum.
Kim o? Ya sen az önce gelip ben sana bir şey yapmadık mı ya?
Hello. Havagi.
Git.
Hello. Havagi.
<laughs> Eee
Hello.
Taksim? How can I go to
Havagi.
yok.
Taksim?
Yok, Taksim yok burada. Gider misiniz?
Taksim, Taksim.
Lütfen bakın, rica ediyorum. Video çekiyoruz, video çekiyoruz.
How can I go to Pochinki?
Beni öldürür müsün ya? Silahın var mı? Beni vur ne olur. Gider misiniz lütfen?
Onu öldürmeyin, beni öldürün.
<laughs> Gider misiniz hanımefendi? Az önce bir saatten beri kamerada konuştunuz zaten.
Özür dilerim.
Bakın bir saatten beri kamerada konuşuyordunuz orada. Lütfen yapmayın.
Kameralar beni seviyor.
Yapmayın. Ünlü olmaya çalışmayın.
Tamam, özür dilerim.
Enes Bey, size bir sorum olacaktı ama sorabilir miyim?
Evet. Bekliyorum.
Soruyorum sorumu.
Sorabilirsiniz.
Asla yapmam dediğin üç şey.
Birincisi eee, tuvalette kakamı yapmam.
Evet.
Banyoda yaparım.
Evet.
İkincisi aklıma gelmedi.
E.
Üçüncüsü e, kapıya yumruk atmam.
Ama attın az önce. Ya bizim güvenlik.
Öyle adamım ben.
Güvenlik. Şunu alır mısınız buradan? Rica ediyorum, bunu buradan alın. Bunun gerçek anlamda sıkıntıları var. Beyefendi çok sağ olun röportaj için. Merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Merhaba.
İsminiz neydi?
Lady Fire.
Lady Fire. Memnun oldum hanımefendi. Ee, röportaj yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Ee, size birkaç bir, hatta bir sorum olacak size. Sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsiniz.
Hem trafikte hem yatakta söylenilen kelime.
Hmm. Yavaş.
<laughs>
Abi beni ünlü yap abi.
Ya gene mi sen ya? Ya gene mi sen?
Beni ünlü yap.
Gider misin buradan?
Lütfen beni ünlü yap. Ben hayata küstüm.
Gider misin? Gider misin buradan lütfen?
Beni hayata barıştır lütfen.
Boklu kız, gider misin buradan? Boklu.
Bak ben şınav çekiyorum.
Git. Git tamam hadi git. <laughs> Ya git şuradan.
Bir.
Teşekkür ederim verdiğiniz cevap için hanımefendi.
Evet.
Çok sağ olun. Ee, yayınlıyorum o zaman bunu.
Rica ederim.
Bunu yayınlıyorum.
Tabii ki.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Kolay gelsin.
Hayli hayli ya be.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhabalar, isminiz neydi? Korona var, uzak durur musun?
Cabbar'ın oğlu Kazım.
Ee, C- Cabbar mı diyeyim, Kazım mı diyeyim?
Kazım deyin siz.
Tamam Kazım Bey.
Dalga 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 dalga.
Ee... <laughs> Abi nerede sorunlu bu memlekette?
Sen deli.
Neyse. Şimdi beyefendi <laughs> size bir soru soracağım. Ee...
Sorun beyefendi. Ama biraz mesafeyi koruyalım da.
<clears throat> Tabi tabi.
Aramız.
Bunların gerçek anlamda sorunları var. Soruyu soruyorum o zaman. Elinize aldığınız üç şey.
Abi şöyle arabanın içine geçelim. Orada daha iyi görürüz. Bir de arka tarafa geçer, arka tarafa geçerseniz.
Tabi. Geçtim beyefendi.
Bak bak şimdi birazdan vites atmak için şu topuzu tutacağım. O topuzu tutacaksın bu arabayı sürüyorsan.
Evet. E.
Ondan en çok sevdiğim tek şey o. Başka bir şey sevmem.
Ama üç şey dedim ben.
O topuz.
üç şey söyledim ben size.
Tamam. Başka şu direksiyon şöyle döndüreceksin.
Tamam.
İyice elinde tutacaksın bunu.
Tamam. Başka?
Bir de bir de senin kafanı.
Aa! Güvenlik! Yok mu güvenlik? Beyefendi çok sağ olun röportaj için. Bunu yayınlıyorum o zaman.
Yayınlayın. Sıkıntı yok.
Aa kamera.
Görüşmek üzere.
Kamera.
Korona var.
Sus lan araba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Sus.
Merhabalar, merhabalar da.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
E, merhabalar.
Hangi kanal? Televizyon mu?
Hangi? Evet, Miraç Mandıralı YouTube.
Miraç Mandıralı.
Evet,
Ee,
Siz bunu
teşekkürler.
yayınlanacak mıyım ben şimdi YouTube'a mı çıkacağım?
Evet, şu an çıkacaksınız YouTube'a.
Oley! Muhteşem.
siz bunu çekmeyin.
Üstüne.
Bu mahallenin delisi.
Merhabalar beyefendi, kolay gelsin.
Teşekkürler. Kolaysa başına gelsin ama senden bir isteğim var, sessiz ol.
Buyur.
İlham kaçırma.
Tamam, oluyorum. Tamam tamam, sustum.
İlham kaçırma.
Ne yapıyorsunuz?
Tamam, bitti. Astronot çiziyorum. Büyüyünce astronot olacağım. Adam olacağım. Astronot olacağım.
Ki kafayı sıyırmışsın.
Gezegenleri gezeceğim.
İsminiz neydi acaba? Bir soru soracağım size de.
Selam Şahin.
Selam Bey, ee, soru soracaktım. Röportaj yapıyoruz biz. Soruyorum sorunuzu. Oyunda kız gördüğünde nasıl tepki verirsin?
Evet.
Ne yapıyorsun lan?
Utanıyorum abi.
Neden?
Sevgilim ama kız hiç kız görmedim. İlk defa görüyorum abi.
Aga be! Kızlar gelin buraya. Bizde hiçbir zaman şey kesilmez. Bak sana kız getirdim. Gel. Gel. Buyurun Selami Bey. Kız hizmette sınır yok.
Ayol sen kız görmedin mi?
Abi utandım ya abi ya.
Hizmette hizmette sınır yok.
Ay kıyamam sana, gel buraya gel.
Gel gel.
Hizmette sınır yok. Her türlü ellerler.
Gel gel buraya gel.
Bak zenci, <laughs> zenci bile var yani. Ne istersen var.
Beni sevin ne olur.
Beni ne olur sevin. Ne olur, ne olur. Size çok minnettarım. Çok teşekkür ederim.
Ben de rica ederim. Ne demek? Ne demek Selami Bey? Ben sizi e, uğurluyorum o zaman. Bunu yayınlıyorum. İsterseniz değil mi yayınlamak?
İsterim tabii. Kızlar ne olur sevin beni ne olur.
<laughs> E, merhabalar. Hanımefendi merhabalar. Kolay gelsin.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Size soru soracaktım. İsminiz neydi acaba? Bir röportaj yapıyoruz da.
İsmim Sıla.
E, soru soracaktım. Sorabilir miyim?
Tabii ki ama önce ilacımı içebilir miyim?
Tabii ki.
Birazcık deliyim de.
Ayvah çayım. Tabii tabii içebilirsiniz. Su iç su.
Buyurun, şu an sorabilirsiniz.
Ben vazgeçtim soru sormaktan. İyi günler. Kolay gelsin. Ee, kaç. Kaç. E, merhabalar beyefendi, merhabalar.
Tabii buyurun.
Ay hanımefendi pardon.
Beyefendi demezseniz sevinirim.
Pardon pardon hanımefendi, korona var. Uzak durursanız çok sevinirim. Bu nasıl bir hanımefendi? Neyse.
Aa, bir dakika.
Şey, e, röportaj yapacaktım da isminiz neydi acaba?
Jale benim ismim.
Jale mi? E, Jale Hanım, e, size bir soru soracağım.
Hı hı, buyurun.
E, önden mi arkadan mı?
Hmm, düşünmem lazım. Tabii ki de önden. Oo, oo.
Neden? Hayır öyle değil, öyle değil. Öyle değil.
Bir düşünmem lazım.
Sen önce dişlerini fırçala, dişlerini.
Ya sus!
Elbisen dişlerinden beyaz, dişlerini fırçala.
Ya, ya, ya sus!
<laughs> Her seferinde gelip her seferinde gelip kameranın karşısında bir şey yapmaktan bıkmadın mı sen?
Dişlerini fırçala sen.
Kameraman bunu alıp gider misin buradan?
Sen ünlü oldu.
Lütfen.
Sen de dişlerini fırçala.
Lütfen gider misiniz? Ağzıma sıçarım seni.
Hanımefendi şu tarafa doğru.
<laughs> Tamam dur tamam.
Buyurun bu tarafa.
Tamam şimdi hiç mik yapmayın.
Hanımefendi bu tarafa.
Tamam tamam, dokunma bana.
Yeter ya.
Tamam hiç mik yapmayın abi. Hiç. Gelme kameraman.
Irkçılığa hayır.
Kameraman gitti sen en son amına koyayım. Niye geliyorsun bir daha geri? <laughs> Gitsene. Kameraman git. Evet ee, <laughs> şey <clears throat> soruyu tekrar soruyorum. Ufak bir ee, sahaya yabancı maddeler girdi. Ee, soruyu soruyorum.
Hı hı.
Önden mi arkadan mı?
Buyurun. Hmm, bir düşünmem lazım.
Tabii.
Tabii ki de önden.
Hmm, neden?
Ya ne bileyim hani daha zevkli oluyor, daha hoş oluyor böyle.
Lan öyle değil, öyle değil. Aa, kamera var, kamera var. Öyle değil. Neden ama zevkli olan şey nedir? Bana onu söyle.
Nerede? Bir gelir misiniz benimle? Bir gelir misiniz?
Tabii. Ne gösterecek?
Gelir misiniz?
Yok yok almayayım ben. Almayayım. Çok sağ olun, çok sağ olun. Ay ter attım vallahi, böyle bir şey yok. E, merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
İsminiz neydi hanımefendi?
Naciye Bağlama.
Naciye Bağlama. Hmm. E, genelde böyle çıplak mı duruyorsunuz hanımefendi?
Evet.
Hmm. Size bir soru sorabilir miyim peki? Yediğiniz en uzun şey.
Tabii ki de salatalık.
Ne?
Salatalık.
Buradan hiç öyle gelmiyor da neyse. Hayırlı günler, iyi günler. Evet gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlk bölümümüzde, ilk serimizde beğendiyseniz yorumlara yazın. Bu serinin devamı gelsin mi? Onu da yazın. Bu tarz videolara katılmak isteyenler açıklamadaki Discord'a gelerek katılabilirler ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.